iki bin on dokuz yılında yaşamak için, yaşatmak için başlığı altında bir sunum yapmıştım. Kocasinan bölgesinde Kayseri ile ilgili neler yapılabilir? İnsanların hayatına dokunacak, onların yaşantılarını değer katacak, hayatına değer katacak neler yapabiliriz başlığı altında sunumlar yapmıştık. Ve bu sunumlar içerisinde gördüğümüz şuydu ki şehrin genel kabulünü görmüş, anlatmış olduğumuz projelerin hepsiyle ilgili de vatandaşlarımızın ilgisini uyandırmış, merakını uyandırmış. Ya hakikaten bunlar olması gereken işler. Bunlar yapılırsa Kayserimizde, Kocasinan'ımızda, bizim hayatımızda renk katar denecek işlerdi. Ve bunları da yaşamak için, yaşatmak için mottosuyla yola çıkarak anlatmıştık. Yola çıktığımızda hatırlarsınız iddialı bir slogan ortaya atmıştık. Dedik ki yeni Kayseri Kocasinan'da kurulacak. Kocasinan Kayseri'nin yeni yüzü olacak. Hamasi bir söz değildi bu. Altı dolu bir sözdü. İnanarak söyledik. Olacağına inandığımız için ve bu sözün peşinden koşturarak da bugünlere kadar geldik. Hala bu iddialı sloganımızın peşindeyiz. İnşallah Kayseri'nin yeni yüzünü Kocasinan'da el birliğiyle hep beraber inşa edebilmenin çabası ve gayreti içerisindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Kayseri'ye teşriflerinde kentsel dönüşümle ilgili anahtar teslimlerini yapmış olduğu bir organizasyonda Kocasinan'ımızda devam eden bitmiş olan kentsel dönüşüm konutlarından Seyrani bölgemizdeki bir vatandaşımızın da anahtar teslimini Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından verilmiş idi. Bu noktada bize, vatandaşımıza bu hizmetleri yapabilme fırsatını verdiği için, vatandaşımızın beklentileri çözme noktasında kentsel dönüşüm kanunu çıkartarak önümüzü açtığı için Sayın Cumhurbaşkanımıza bir kez daha buradan teşekkürlerimi arz ediyorum. Bu günlere tabii ki birazdan şu konutlar bitti, şunlar yapıldı, şunlar tamamlandı diye ifadeler kullanacağız ama bunları yapmak kolay olmadı. Bugünler bir, bir anda iki bin on dokuzda, iki bin yirmide ortaya çıkmış işler değildi. Gerisinde de çalışmalar vardı. Bu gördüğünüz resim iki bin on beş iki bin on altı yıllarından resimler. Sahada birebir vatandaşlarımıza kentsel dönüşümün ne olduğunu, vatandaşımızın bundan ne anlaması gerektiğini, beklentisinin ne olduğunu onlardan dinleyip bizim yapacaklarımızı anlatarak ciddi bir süreç yaşadık.
Yunus Emre'de de, Ahi Evran'da da, Seyrani'de de, her bir mahallemizde de kentsel dönüşümün vatandaş beklentisi bizim yapabileceklerimiz. Vatandaş talepleri bizim bu taleplere karşı ne derece cevap vereceklerimizi anlatarak geçti. Bir de şöyle bir sıkıntımız vardı Yunus Emre özelinde. Geçmişte o bölgede yaşanmış olan kooperatiflerin vermiş olduğu olumsuz örneklerden dolayı vatandaşların refleksi vardı. Geri duruyorlardı. Ya bu kentsel dönüşüm ne ola ki? Bizim geçmişteki yaşandığımız sıkıntılardan benzer bir şey ortaya çıkar da elimizdeki avucumuzdakinden de olur muyuz gibi bir korkuları vardı. Haklı bir endişeydi. Onu aşabilmenin de ciddi manada bir süreci geçti. Ama şükür Allah'a bugün geldiğimiz noktada hem o sıkıntıları aşarak hem de yeni yeni süreçleri devreye alarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Evet, bu yeşil alanı, bu çevre düzenlemesi, bu parkları da önümüzdeki süreç içerisinde tamamlayacağımız işler içerisinde Yunus Emre için. Altı bloğunu tamamlamış olduğumuz Yunus Emre'de geçtiğimiz günlerde Sayın Bakanımızın katılımıyla, Büyükşehir Belediye Başkanımızın katılımıyla Türkiye'de ilk defa dijital ortamda noter huzurunda üç yüz otuz altı konutun kuralları çekildi. Hak sahipleri belli oldu. üç yüz otuz altı konuta Allah nasip ederse Nisan ayının sonlarına doğru inşallah işlerine taşınacaklar, yaşamaya başlayacaklar. Aslında konutlar bitti ama kış şartlarından dolayı oradaki yaşayan vatandaşlarımızın bir kısmı dedi ki başkanım odunumu kömürümü aldım. Sen şimdi bana oraya dersen ikinci bir aidat. Hem odun parası, kömür parası hem aidat, biz bunun altından kalkamayız. Bir kısmı da dedi ki kiramı verdim. En azından burada süreci geçirelim de baharla birlikte taşınalım dedik. Hay hay dedik, doğru talep. Biz de vatandaşa hizmet etmek için buradayız. Vatandaşın bizden doğru taleplerini de yerine getirmeliyiz. O zaman dedik Nisan'da teslim edelim. Karşılıklı olarak memnuniyeti oluşturalım. Rıza ile bunu çözüme bağladık. Kentsel dönüşüm kararını aldığımız tarih iki bin on beş. iki bin on dokuz yılında inşaata başlayabildik. iki bin on dokuzun sonunda da bu hale geldi burası. Ve iki bin yirmi yılının sonunda Yunus Emre'deki kentsel dönüşüm projemizin geldiği vaziyet burası. üç yüz otuz altı konut tamamlandı. Pandemi şartlarına rağmen, zor koşullara rağmen şükür Allah'a, Allah önümüzü açtı, denk getirdi. Pandemiden öncesinde, yani Mart ayından öncesinde hemen Şubat'ın sonu, Mart'ın başları gibi ihalesini yapmıştık. Süreç başladı. Devam ederken oradaki müteahhitlere dedik ki ya aslında dokuz ay daha günleri vardı bir tesliminden. Acaba iki bin yirminin sonuna siz burayı bitirebilir misiniz? Bir an önce teslim etsek de Allah rahmet eylesin oradaki amcam gibi belki Hak vaki olacak insanlar vardır. Bir an önce gün görseler. Dedik sağ olsunlar, her birini yapan müteahhit de gayretle çalıştılar. Ellerine emeklerine sağlık. iki bin yirmi yılı sonu itibariyle bitti. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi birde burada Yunus Emre bölgesinde tabii ki bunun çevre düzenlemesi şu anda ihale aşamasında. En kısa zamanda ihalesi, e, tamamlanıp ç-, çevre düzenlemesi yapılacak ama burada kazanacağımız otuz küsür bin metrekare bir park alanı, iki bin yirmi bir yılı için söylüyorum. Ve iki bin yirmi bir yılında da bu bölgeye hizmet edecek bir sosyal tesisin mülkiyetini inşallah oluşturmuş olacağız. Arkasından da Yunus Emre, Gazi Osman, Yavuzlar bölgesi bir kentsel dönüşüm çalışması neticesinde sosyal tesisi kazanmış olacak. Bakın, görüyorsunuz değil mi? Eliyle yıkılan bir inşaat. Yani hep söylüyoruz ya, deprem değil binalar öldürüyor diye, Allah vermesin. Bu tip yapılar da insanlara sıkıntı veren. Burası Ahi Evran Kentsel Dönüşüm Bölgemizin Yavuz Selim Mahallesi tarafındaki kısmı. Yavuz Selim Mahallesi tarafında inşaatlara başladık. Hak sahiplerine burada konutlarını teslim etmeye başladık. Yavuz Selim tarafındaki yolumuzu, e, tamamladık. Aynı şekilde Ahi Evran tamam, tarafında da yolu tamamladık. Şükür Allah'a iki bin yirmi yılında Ahi Evran'daki sağlık ocağını bitirdik. Faaliyete geçti, şu anda hizmette. Hemen yanı başında eczanesi ve burası kottan dolayı birkaç kazan, kat kazanan bir yer. Şu, oralarda sosyal tesis olarak faaliyete geçti. Şu vaziyette bir kentsel dönüşüm alanıydı. Burası iki bin on beş yılında bunların hepsinin kamulaştırması, istimlakları yapıldı. Arkasından bu hale geldi ve bölgenin yolları vesaireleri hepsi tamamlandı. Şimdi kentsel dönüşüm konutlarını da Yavuz Selim tarafından başladık, devam ettik, geliyoruz. Yolları da yapıldı. yetmiş iki konutu iki bin yirmi yılında tamamladık. Diğer yetmiş iki konut da devam ediyor. Önümüzdeki günlerde tamamlanmış olacak. Allah nasip ederse o da bu sene itibariyle iki bin yirmi bir itibariyle tamamlanmış olacak. Ziya Gökalp kentsel dönüşüm alanımız. Oradan başladığımız kentsel dönüşüm çalışmalarından bir tanesiydi ama orada ilk anahtar teslimleri Sayın Bakanımızın Çevre Şehircilik Bakanlığı döneminde anahtar teslimlerini yapmıştık. Burada insanlar kentsel dönüşüm konutlarımızın içerisine oturmaya başladılar. Bir yandan da yenileri devam ediyor. İnşaatları sürenler var, yenileri başladı. Burada bir kavşak düzenlemesi, burada bir kavşak düzenlemesi. Bu kentsel dönüşüm çalışmamızla birlikte Bağdat Caddesi buradan direkt karşıya bağlanacak. Bekir Yıldız Bulvarı'nın da bu çizmiş olduğu U şekli ortadan kalkacak. İnşallah bu da iki bin yirmi bir yatırım programımız içerisinde tamamlanacak işlerin arasında olmuş olacak. Ziya Gökalp'te Osman Kavuncu Bulvarı ile Bekir Yıldız Bulvarı'nı birbirine bağlayan, daha öncesinde Dicle Caddesi dediğimiz Matbaacılar Sitesi ile Yeni Sanayi arasında olup devamı olmayan bir yol vardı. Devam olan yolu da açtık. Üzerindeki gecekondular yıkıldı. İnşallah orası bu yıl içerisinde tamamlamayı planlıyoruz. Orasının ismini de Ali İhsan Alçı Bulvarı olarak değiştirdik. Kurucu başkanımız biliyorsunuz Kocasinan'da ilk dönem başkanlık yapan e, Sayın Başkanımızın da ismini oraya verdik. Allah nasip ederse bu yıl o yol da iki bin yirmi bir programı içerisinde tamamlanmış olacak ve orada da Ali İhsan Alçı Bey'in ismini yaşatmış olacağız. Bütün gayretimiz, çabamız şu duaları alabilmek için. Yaşamış olduğum onlarca, birebir yaşamış olduğum onlarca örnek var. Ailelerin içerisinde yapılan hizmetin neticesinde memnuniyeti dile getiren, duayı dile getiren, kadınından, erkeğinden, yaşlısından, gencinden onlarca dua var. Evet, Uğur Evler Mahallesi'nde bir taraftan yapılaşmış yerler var, bir tarafta da gecekondular var. Yıldız Evler'de hakeza devamında bu şekilde. Orada bir kendimize pilot bir bölge seçtik. Oradan başladık. Gecekonduları bir yandan yıkıyoruz, bir yandan yapıp yenilerini teslim ederek devam ediyoruz. Ama buradaki en önemli işlerimizden bir tanesi bir ilkokul. Şurası, soldaki gördüğümüz resim eski hali. Şurası da iki bin yirmi yılında inşaatına başlamış olduğumuz hali. Allah nasip ederse bu senenin eğitim sezonuna da yetiştireceğiz. Bu okulu da Uğur Evler'e kentsel dönüşümle birlikte kazandırmış olduğumuz bir yapı olarak hayata geçmiş olacak. Evet, tüm yollar Seyrani'ye çıkıyor. Bekir Yıldız Bulvarı'nın eksik olan bu yolunu Seyrani kentsel dönüşümle birlikte yedi yüz elli metrelik kısmını tamamlayacağız. Bugün şükür Allah'a yaptık, bitti, tamamladık, açtık, çalışıyor diyoruz. Ne demişsek sözümüzün arkasındayız. Yeter ki yapabileceklerimiz, yeter ki altından kalkabileceklerimiz olsun. Ama zamana ihtiyacımız var. sekiz yüz yirmi beş konutu teslim ettik iki bin yirmi yılında. Bunların yaklaşık olarak rakamsal değeri üç yüz milyon T L. Yani direkt indirekt Kayseri ekonomisine kentsel dönüşümle birlikte oluşturulan sirkülasyon hareket üç yüz milyon T L'lik bir hareketi, bu sirkülasyonu kentsel dönüşümle birlikte oluşturmuşuz. Evet, belki birçok belediyenin gündeminde olmayan bir şey anlattım bugün size, kentsel dönüşüm. Ama Kocasinan bölgesinde özellikle imarsız yapıların olduğu yerlerde kentsel dönüşüm bizim olmazsa olmazımız. Bizim için bu gerekli, bizim için bu yapılması elzem bir konu. Çünkü geçmişten gelen bu sıkıntıları bir yerde dur demek lazım. Biz de bu noktada yapmış olduğumuz kentsel dönüşüm çalışmalarıyla Şehrin geleceğini garanti altına alıyoruz. Bunun için de kentsel dönüşüm çalışmalarımıza durdurak bilmeden devam edeceğiz.